Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye İsrail'e resti çekti. Türkiye, İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'in işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlemesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı Ben-Gvir'in İsrail güvenlik güçlerinin refakatinde düzenlediği baskına ilişkin yazılı açıklama yayınladı. Açıklamada İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı'nın yirmi bir Mayıs tarihinde İsrail güvenlik güçlerinin refakatinde Harem-i Şerif'e düzenlediği uluslararası hukuku açıkça ihlal eden baskını şiddetle kınıyoruz. İsrail hükümet üyelerinin Harem-i Şerif'in tarihi statüsüne bu şekilde meydan okuması, kışkırtıcı ve faşizan eylemlerde bulunması hiçbir şekilde kabul edilemez ifadelerine yer verildi. Bakanlık açıklamasında İsrail hükümetini bir kez daha Harem-i Şerif'in uluslararası hukuka dayanan tarihi statüsünü ihlal eden her türlü provokatif eylemi derhal sonlandırmaya ve sorumluluk içerisinde davranmaya çağırıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Peki bunlardan önce ne olmuştu? Değerli izleyenler, İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, sabahın erken saatlerinde özel korumaları ve İsrail güçlerinin yoğun koruması altında Harem-i Şerif'e girmişti. Ben-Gvir, Mescid-i Aksa'nın avlusundan yayınladığı görüntülü mesajında, burada ev sahibi biziz, Hamas'ın tehditlerinin hiçbir faydası olmayacak, Kudüs'ün ve tüm İsrail toprağının sahibi biziz ifadelerini kullanmıştı. Filistinlilere yönelik ırkçı ve şiddet yanlısı söylemleri ve provokatif eylemleriyle tanınan aşırı sağcı bakan, göreve gelişinden bu yana ikinci kez aynı provokasyona imza atmış oldu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.